Hah, Demet Tülin aradı mı seni?
Hayır.
Ya on beş dakika kaldı, adamlar gelecek. Allah aşkına bir arayıp sorar mısın neredeymiş? Ben aradım açmıyor.
Tamam.
Daha var mı gelecek servis? Tamam, acele et.
Efendim Demetciğim.
Ah Tülin merhaba. Ee, Melda Hanım seni sordu da şimdi.
Ay bugün toplantı vardı değil mi?
Yani Monarch'tan geleceklerdi biliyorsun. İlk toplantımız.
Ee, şimdi Demetciğim benim bir görüşmem var ve ben bunun saatini değiştiremedim. Benim için de çok önemli. O, o yüzden biraz gecikebilirim ben.
Tamam o zaman ben söyleyeyim. Bekleyelim biraz daha seni. Hı?
Aa yok yok hiç beklemeyin. Hiç beklemeyin çünkü e, işim uzayabilir. Ben hiç gelemem. Ayrıca sen bu sunum konusunda benden daha fazla bilgi sahibisin. Ben gayet güzel bunu becerebileceğine inanıyorum tatlım, tamam mı?
Yani iyi de hani...
İyi de falan deme ne olur bir şey söyleme, itiraz etme. Ben sana güveniyorum, tamam mı? Şimdi kapatmak zorundayım canım. Hadi görüşürüz, bay bay. İleriden sağa takip edeceğiz.
Neredeymiş?
Ee, bir işi çıkmış biraz gecikebilirmiş.
İşi mi çıkmış?
Yani öyle dedi.
Bundan daha önemli ne işi olabilirmiş çok merak ettim gerçekten.
Aa.
Sürpriz.
Hocam.
Ya.
Ay çok çok sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen temizlik mi yapıyordun ya?
Ha yani öyle biraz. Ay kapıda kalmayın, buyurun lütfen.
Öyle kolay değil. Bir kahve yaparsan hocana gelirim.
Yaparım tabii ki, ne demek. Bu arada teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hala mesaj yok mu?
Yok. Hani bin tane mesaj attım. Kaç kere aradım. Üstüne mail bile attım ama cevap yok abiciğim.
Peki okudu mesajı var mı?
O da yok. Sen beni boş ver. Melis'le ne oldu? Konuştun mu?
Hayır.
Ya peki yani mikrofon olayları falan filan.
Barış bilerek olmadı ki.
Bak Kerem, bilerek ya da bilmeyerek ne fark eder abiciğim?
Ya makara yapıyorduk. Yani sonuçta Melis'in bu kadar sinirleneceğini bilmiyordum ki.
Bence git konuş. Böyle uzaktan toparlayamazsın. Sen de çok iyi biliyorsun.
Ya boş ver ya. Ya merak etme, bir şeyler yaparız.
Tamam hadi yemeğini yap.
Aç değilim ben, yemeyeceğim.
Yine mi?
Evet yine ne yapayım? Sabah da bir şey yemedin değil mi? Annem tost yapmıştı, onu yedim.
İyi var.
Baksana. Melis Dilan'ın yanında sırada gidip konuş hadi.
Melis!
Açın! Yatır hemen, yatır. Ne oldu çocuklar?
Ya işte kantindeydik, ondan sonra yani bir anda bayıldı.
Başını bir yere vurdu mu?
Yo yani düştü. Yere düştü.
Tansiyon aletini getirin. Çocuklar dışarı çıkalım.
Hı.
Sevdin mi?
Çok. Kesin annem söyledi değil mi kestane şekerini çok sevdiğimi?
Yo, ben tahmin ettim.
Hı. Aa. Teşekkür ederim.
İstersen etme. Ya bu söyleyeceğim şeyden sonra canım bayağı bir sıkılabilir.
Hı. Çok güzel. Ben de bunun arkasından ne gelecek diyordum. Buyurun sizi dinliyorum.
Hasta olmadığına göre...
Okula neden gelmedim? Soru bu galiba.
Hı hı.
Ben biraz... Ya ben bugün evde kalmak istedim hocam.
Hı. Çekeyim mi kulaklarını?
Kimi?
Barış'ın. He?
Onunla ilgisi yok.
Bak sen benim için çok değerlisin biliyorsun değil mi? Ya bir öğrenci gibi değil. Daha çok kızım gibi. Anladın sen beni değil mi?
Anladım. Teşekkür ederim. Yalnız hocam siz böyle okulu her kıranı ziyaret ediyorsanız işiniz zor yani. Telef olursunuz.
Her kıranı kabul ediyorsun yani.
Hayır. Asla kabul etmem. Ben öyle bir şey demedim. Hayır.
Hmm.
Kahveniz soğudu. Ay, tutmayayım sizin daha fazla.
Melis iyi misin?
Hı hı.
Bir şey yedin mi bugün? Aç mısın kızım?
Yedim. Yani bir şeyim yoktu. Birden başım döndü.
Kalkma tamam hemen. Sana bir damar yolu açacağız. Serum vereceğim. Hemşire hanım, senkopu hazırlayalım.
Kendini fazla yorma.
Tamam.
Tamam mı? Yarın da okula geliyorsun.
Tamam.
Hadi bakalım. Teşekkürler.
Teşekkür ederim tekrar. Görüşürüz hocam.
Rica ederim. Efendim? Revirde mi? Tamam hemen geliyorum.
Gidebilirsin istersen. Burada kalmana gerek yok.
Ben gidemem.
Neden? Daha önemli işlerin yok mu? Rezil edecek başka biri yok mu? Hı?
Bak Melis, gerçekten isteyerek olmadı.
Tabii. Ben de istemeden başkalarına asılıyorum zaten sürekli.
Anlıyorum nasıl göründüğünü ama gerçekten sandığın gibi değil.
Kafana biri silah falan dayadı o zaman. Ya da seni tehdit etti biri.
Sayılır.
Ne demek sayılır?
Aksel yapmamı istedi.
Aksel mi? Ne alaka?
Kalkma kalkma.
Kalkacağım. Aksel niye böyle bir şey istedi söyler misin? Susacaksın yani böyle. Söylemeyeceksin ha?
Ya ne önemi var? Ha? Yani tam sonuçta yanlış bir şey yaptım, bir hata yaptım ve farkındayım ve özür dilerim.
Tamam. Hemen affedeyim seni. Yaptığın o rezillikleri, beni rezil ettiğini unutayım. O kızı da unutayım. Çek elini. Çık şuradan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.